Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün size Mazda C X altmışı tanıtmaya çalışacağım ve kısa bir video yapacağım. Bu ekranda bazı teknik ayarları göstermeye çalışacağım. Mesela bunda bir özellik var. E, kişi oturduğu zaman bunu boyunu ölçüyor ve kendi, e, kendisi direksiyonunu, aynasını, koltuğunu kendi ayarlıyor. Böyle bir sistem var. Bu C X altmış Homura şeysi. Beyaz rengi bu. Lambalar, araba çalıştığı için lambalar yanıyor. Gündüz farları, gündüz taklitleri L E D, jantlar siyah. Burada P H E V yazıyor. P H E V demek Plug Hybrid Elektrik demek. Hem dışarıdan elektrikle çalışıyor hem kendi, kendi kendini şarj yapıyor. Evet. Araba bu. Şimdi burada bu özelliği tanıtacağım ben size. Burada modlar var. Modlarda mesela değiştirebiliyorsun. İçerideki hayalet ekran, Sport, Offroad. Offroad demek yani arazi çekişi. Burada dikkat ederseniz pusula çıkıyor ön hayalet tarafında. Burada elektrik modunu aldığın zaman ekran yine değişiyor. Burada normal sürüş modunu aldığın zaman hem hibritli hem benzin hem de elektrik olarak devreye giriyor. Burada da sport modu alıyorsun. Ekran kırmızı oluyor. Şu yukarıda da e, römork çekersen towing o devreye giriyor. Burada da dikkat ederseniz towing modu kullanılamıyor diyor. Heh. Şimdi gelelim buraya. Burada bu burada da gösterelim. Burada bölmeler var. Şurada içecek için bir bölüm ayırmışlar.